Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere birçoğunuzun bildiği bu eseri vermeye çalışacağım. Mağusa Limanı. Evet. Re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Olabildiğince en basit haliyle sizlere vermeye çalışacağım. Daha önce şayet eseri dinlemediyseniz girip değişik kaynaklardan dinleyebilirsiniz. Fikir sahibi olmanız açısından. Daha önce bu eseri çalıp seslendirmiştim. O videomuza da hemen şuradan kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Onu da izleyip dinlemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi eğer sözlerini bilmiyorsanız mutlaka sözlerini öğrenin. Sözlerine göre baştan sona söz kısımlarına göre çalacağız arkadaşlar. Vereceğim bölümleri söz kısımlarını takip ederek çaldığınız sürece baştan sona eseri rahat bir şekilde çalabilirsiniz. Evet, şimdi en basit haliyle nasıl çalabiliriz bakalım. Bu arada yine hatırlatma yapalım. Videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilir. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak da bu en yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bu videolarımızın devamlılığı için dediğim gibi bizlere destek olarak bu videolarımızın devamlılığını sağlayabilirsiniz. Şimdi en basit haliyle çalalım. Bakalım nasıl çalabiliriz. Orta tel boş, Es vererek başlarız. Es, hemen Re'ye bir vuruş yapıp Mi bemolü alttan çekerek yüzük parmağıyla Fa'ya iki vuruş yaparız. Yani Es, Re, Mi, Fa, Fa yaptıktan sonra hemen yüzük parmağını sole getirip bir vurup Fa'yı alttan çekerek sole bir vurduğumuzda tekrar bu kez La'yı alttan çekeriz. Yani yüzük parmağı solden sol, fa, sol, la, hemen ardından fa'ya bir vuruş yapıp burayı bitiririz. Yani mızrap vuruşlarına ve hareketlere dikkat edin arkadaşlar. Sol, fa, sol, la, fa. Tekrar alalım. Es, re, mi, fa, fa, sol, fa, sol, la, fa. Hemen ardından sol, la, si bemolden Şu hareketi yaparız. Sole vurup la'yı alttan çekerek si bemole bir vururuz. 1, 3 ve 4. parmaklar arkadaşlar şu pozisyon. Ya da şöyle de çalabilirsiniz. Evet. Bu şekilde. Buraya kadar geldikten sonra la'da tekrar bir vurup si bemolü alttan çekerek üstten sole çıkarız. La'nın olduğu yer burası sol. Yani la si sol. La'yı bir vurup si bemolü alttan çekip üstten sole. Bunu yaptıktan sonra hemen si bemol vurup la'yı alttan çekerek tekrar si bemole bir vuruş yaparız. Si la si, yani si la si. Burayı toparlayalım. La si sol si la si. Bakın dikkat edin vuruşlara. La si sol si la si. Bunları bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Hemen ardından la'ya iki vurup si bemolü alttan çekerek sol la fa yaparız. Evet. La la si sol la fa. La la si sol la fa. Buraya kadar gelelim baştan. Es, re, mi, fa, fa, sol, fa, sol, la, fa. Sol, la, si yaptıktan sonra la, si, sol, si, la, si, la, la, si, sol, la, fa. Tekrar burayı iki sefer çalarız. İki kere çaldıktan sonra hemen sonrasında şurayı tekrar alıp buraya kadar bunu tekrar yapıp fa'da kaldıktan sonra fa'ya tekrar vurarak devam edip fa'ya bir vuruş yapıp solü vurup fa'yı alttan çekerek, yani fa sol fa mi mi, mi bemole iki vuruş. Fa sol fa mi mi. Bakın dikkat edin akışa. Evet. Fa sol fa mi mi. Bunu bir sefer yapıp hemen şöyle bir iniş yapacağız. Yani re mi bemol fa ilk pozisyon bu arkadaşlar. Re mi bemol fa yapıp solü alttan çekerek la'ya gelip, yani bakın solü alttan çektikten sonra la'dan şu hareketi yapacağız. Bakın. Yani la si la sol sol la si. Burada bir çarptırma var. Evet. Kalıbını çalalım. La si la sol sol la si. Tekrar alalım burayı.
Tekrar bakın, dikkat edin. Re, mi, fa, sol yaptıktan sonra la, si, la, sol, sol, la, si. Yani şuradaki şu la, si, la, sol, sol, la, si. Bu hareketi çalışmanız gerekiyor. Evet. Bunu yaptıktan sonra tekrar şurayı aynen çalarız. Bu kez Re'de bitiririz. Şimdi buraya kadar bir özetleme yapalım. Baştan sona. Re'den başladık. Re, mi, fa, fa, sol, fa, sol, la, fa. Sol, la, si yaptıktan sonra la'dan la, si, sol, si, la, si, la, la, si, sol, la, fa. Tekrar baştan bir defa daha çalarız burayı. Burası iki sefer olacak. Burayı iki sefer çaldıktan sonra hemen devamında şurayı tekrar aynen çalıp Fa'da kaldıktan sonra Fa'ya tekrar vurduk. Yani Fa, sol, fa, mi, mi yapıp şöyle bir araname geçiş yaptık. Evet. Burada da re, mi, fa, sol yaptıktan sonra la, si, la, sol, sol, la, si. Bunu yaptıktan sonra şu kısmı tekrar çalıp bu kez re'de bitiririz. Yani bu şekilde eseri baştan sona kalıbını çalmış oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi eseri daha önce dinlemediyseniz mutlaka girip değişik kaynaklardan dinleyin. Sözlerin akışını, eserin trafiğini kulağınıza yerleştirin. Bu gösterdiğim bölümleri çalışarak da eseri baştan sona rahat bir şekilde çalabilirsiniz arkadaşlar. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.